Evet, canlı yayın başladı, tamam. Buradan başlattığıma göre şimdi buradan da izleyebilirim. Bakalım nasıl gözüküyorum. Ba- arka kamerayla yayın yaptığım için şu an nasıl gözüktüğümü de bilmiyorum. Öyle ilginç bir durum. Hadi bakalım, başladık. Ya ben size yakınlaşmak istiyorum. <laughs> Hiç alışık değilim ben bu kameraya falan. Hadi artık gelsin şu görüntüm ya. Merhabalar. Benim niye görüntüm yok? Gelecek inşallah. İnşallah geleceğim. Ben hala kendimi görmüyorum. Siz beni görüyorsanız bilmiyorum da ben burada hala ge- gelemedim bir türlü. Evet, ha, ekran geldi. Tamam, bir dakika dur, şunu ayarlamam lazım. Bir saniye. Şurada az bir şey şey gözüküyor. Şu şekilde yaparsam okey, mükemmel, tamamdır. Bugün iki tane forma açılışı yapacağız sizlerle birlikte. İnşallah güzel formalardır. Bakacağım ben de. Şimdi biliyorsunuz benim bir tane Galatasaray formasına ihtiyacım vardı. Ve bir tane de burada Real Madrid Arda Güler forması var. İnşallah birlikte güzel bir forma açılışı yapacağız sizlerle. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Umarım sesim ve görüntüm gayet kaliteli geliyordur. Bu arada Allah kahretsin, kamerayı hala ayarlayamadım. Bir saniye. Şu kamerayı bir tık daha yakınlaştırırsam kendim olacak bence. Bir dakika bekleyin. Birazcık yakınlaştıralım. Oh, çok oldu. Şöyle yapsak tamamdır. Herhalde oldu artık. Olmadıysa artık ne diyeyim. Evet, selamlar, merhabalar. Ee, abi nasılsın demiş. İyiyim, sen nasılsın kardeşim? Umarım sen de iyisindir. Ben şu an çok iyiyim çünkü iki tane mükemmel formam var önümde. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhabalar. Messi'nin evinden selamlar. Yorumlara bak ya, ben bu kameraya hiç alışık değilim abi ya. Kend, ben bilgisayar yayınına alışığım ya. Chat'i de göremiyorum zaten. Hoş geldiniz. Chat'i nasıl okuyacağım ben şimdi? Heyecanlıyım arkadaşlar. İki tane forma deneyeceğim. Abi seni çok seviyorum. Bütün bilgileri bana veriyorsun. Teşekkür ederim. Birisi Rusça yazıyor. Rusça ne yazıyor anlamıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, öncelikle başlayalım ama hangisinden? Söyleyin bakalım. Öncelikle Galatasaray formasını mı açalım yoksa Real Madrid mi? Burnuma ne oldu? Burnuma sivilce çıktı. Hiç sormayın ya. Arkadaşlar burnumda ne olmuş olabilir? Sürekli bana burnumda ne olduğunu soruyorsunuz. Yani burnumda ne olmuş olabilir abi? <laughs> Burnumda ne olmuş olabilir? Olacak şey çok belli yani. Ne, ne olabilirse o oldu işte burnuma. Kocaeli'den selamlar saygılar demiş. Selamlar Kocaeli'ye. Abi bu akşam sesli konuşalım mı? Bilmiyorum. Öncelikle Real Madrid aç diyenler var. Galatasaray aç diyenler var. Real Madrid Galatasaray. Peki o zaman hangisinden başlayalım? İkisi de burada duruyor. İnşallah güzel bir paket açılışı yapacağız sizlerle.
Ee, öncelikle gerçekten benim için önemli çünkü Galatasaray formasına ihtiyacım vardı. Fenerbahçe formam var. Beşiktaş formam var. Bir tane de Galatasaray formasına ihtiyacım vardı. Çok şükür kavuştum. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Aslında ben medium demiştim ama burada şey yazıyor, small yazıyor. Umarım small değildir. Bir yanlışlık olarak yazıyordur burada. Daha da fazla sizleri bekletmeden açacağım. Öncelikle ne diyorsunuz? Real Madrid mi dediniz? Real Madrid. Peki ya, o zaman Real Madrid açalım ilk olarak. Dur, nereden açacağım? Yırtarak açmayı severim. Ben öyle, gerçi burada adres madres yazıyor şimdi. Şey yapmayalım. Evet, buradan açalım. Asi, Asi, Asi Gana Madrid. Bu arada Real Madrid de Arda Güler yazıyor. Tabi arkasında Arda Güler var. Onu da unutmayalım. Biz öyle Modric yazdırmayız kardeşim. Kroos yazdırmayız. Ronaldo olsa Ronaldo. Abicim bu neden açılmıyor? Onu anlayamadım. Heh, tamam. Allah neyse yırttık ama sorun değil. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah bir şey olmaz. Hadi bakalım. Oy. Çok güzel bir Real Madrid forması. İlk olarak bunu açıyoruz arkadaşlar. Oğlum hakikaten S yazıyor bunda. Oğlum ne olur <laughs> small olmasın bu ya. Ne olur small, small olmuş olmasın bu ya. Ah neyse. Neyse hadi bakalım. Çünkü ben medium demiştim ama chat'i de çok fazla göremiyorum, kusura bakmayın. Evet, alıyoruz bu arkadaşımızı buradan. İnşallah Arda Güler'i izlerken bu formayla izleyeceğim arkadaşlar. Evet. Forma çok da küçük değil sanki, bana olur. O olur. Bakalım, evet arkasında da Arda Güler yazıyor. Bu şekilde. Biliyorsunuz bu formalar orijinal değil arkadaşlar. Zaten orijinalleri yaklaşık beş bin lira oluyor Madrid formalarının. O yüzden bu orijinal bir forma değil. Hemen üstüme deneyeceğim. Heyecanlıyım ama Arda Güler forması olduğu için daha heyecanlıyım tabii ki. Ya bakayım, güzel de kokuyor. Hadi bakalım. Güzel be. Bir giyelim üstümü. Şöyle bir Real Madrid futbolcusu gibi hissedelim değil mi ya? Real Madrid'in yeni futbolcusu Eagle. Eagle Güler. Nasıl oldu arkadaşlar? Nasıl oldu? Birazcık kendimi geri çekeyim. Nasıl oldu? Bence gayet iyi oldu be. Ne diyorsunuz? Abi soyunacağım sandım. Yok kardeşim soyunmayacağım, merak etme. Maç başladı. İzleriz oğlum az sonra. Beşiktaş maçını izleriz. Mükemmel. Oğlum bir şey de hakikaten güzel oldu ama. Şu an kendime bakıyorum da. Hakikaten güzel. Tam olmuş. Aynen öyle, tam olmuş. Şimdi tabii heyecanlandığım bir diğer konu da Galatasaray forması. Çünkü az önce de dediğim gibi hani benim e, abim Fenerbahçeli olduğu için evimde Fenerbahçe forması var. Ee, Beşiktaşlı olduğum için tabii ki Beşiktaş formam var. Ama kimse Galatasaraylı olmadığım için Galatasaray formam yoktu. O yüzden e, çok güzel oldu. Şimdi bak abi hakikaten ben bunu giyerim be. Arda Güler forması çok güzel. Vallahi çok iyi abi. Çok, şu an çok mutlu oldum. <laughs> Şu an çok mutlu oldum, dur.
Abi kaç para? Güzel kardeşim, vallahi bilmiyorum kaç para olduğunu. Bana da Instagram üzerinden birisi ulaştı, gönderdi. Ee, Instagram hesabımı takip etmiyorsanız takip edin. Az sonra bu formayı ve e, formayı göndereni paylaşacağım. Belki bize özel bir şeyler yapar. Tam bilmiyorum ne yapar ama. Vay oğlum, hakikaten güzel. Şimdi gelelim Galatasaray formasına. Eagle Güler. <laughs> Eagle Güler güzelmiş. Vallahi mutlu oldum abi. Vallahi bana ne hediye edersen et bir forma hediye ediyormuş gibi mutlu olmam. Ne hediye edersen et. Evet, gelelim Galatasaray iç saha formasına. Bir erkeği mutlu et, etmenin yolu formadan geçer. Şimdi geliyoruz Galatasaray formasına. Çok güzel duruyor. dört yıldızlı Galatasaray forması. Hadi bakalım. Abi ne olur konuşalım demiş. Neyi ne olur konuşalım? Afyon'un neresine mi geleceğim? Ben Afyon'a gelmeyeceğim ki. Evet, Galatasaray formamızı açıyoruz şimdi. Lan açıl. Heh. Güzel duruyor. Hemen bunu atıyoruz. Buradan atıyoruz. doksan dokuz mu? Abi onu bana yolla. <laughs> Evet, arkasında bunun bir şey yazmıyor arkadaşlar. Hani Icardi falan yazdırırdım belki ama yok, öyle de değil. Sen sağda olsun dedim. Galatasaray formamız. İlk hayatımda ilk defa Galatasaray, Galatasaray formam oluyor. Bu yüzden heyecanlıyım. Niye beyaz almadım? Beyaz daha iyi tatiller mi? Beyaz daha iyi. Va bilmiyorum abi, iç saha mı beyaz, beyaz mı alsam? Bu daha iyi. Sanki bu daha iyi gibi. iki bin sekiz Ronaldo var, Azerbaycan'a gelirken belki hediye veririm demiş. Gelirsen. Azerbaycan'a sırf o forma için geleceğim. Evet, bunu giyelim, deneyelim bakalım. Bu olacak mı? Vay be, Galatasaray. Bundan sonra Avrupa maçlarında haftaya izleyeceğimiz Manchester United maçında bu formayla izleyeceğim. O yüzden buna sahip olduğum için gerçekten şu an çok mutluyum. Mauro Eagle. Mauro Eagle nasıl ama? Mauro Eagle. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Birazcık az, e, arkamdaki şey çıktı. Oğlum bana hiç yakışmamış. <laughs> Allah kahretmesin. Oğlum bana niye hiç yakışmamış bu? Bana neden bu hiç yakışmamış ya? Allah Allah. Ben hiç yakıştıramadım kendime. Allah kahretmesin. Azerbaycan'dan selamlar demiş. Selam. Ne diyorsunuz? Yakışmış mı arkadaşlar? Kendime şuradan bir bakıyorum da. Para nasıl gönderiliyor? Oğlum para göndermek kadar basit bir şey yok ya. <laughs> Para göndermek kadar basit bir şey yok. Şu sağdaki dolar işaretine basıyorsun, oradan sonra çok basit zaten. Chat'in yanındaki, neyse. Mauro Eagle bana yolla pli. <coughs> Oğlum ilk defa benim formam oldu. Nasıl sana yollayayım şimdi? Sana yakışmaz mı abim demiş. Güzele ne yakışmaz değil mi? Güzele ne yakışmaz. Söylenmedi hiç. Eagle'a layık düşle.
Senden Galatasaray bak benden olmaz abi. Benden Galatasaray olmaz mı? Ciddi söylüyorum. Ben kendimi hiç yakıştıramadım. Giyeceğiz tabii ki giyeceğiz. Manchester United maçında, işte Bayern Münih maçında, Avrupa maçlarında bundan sonra veya bir video çektiğim zaman Beşiktaş Fenerbahçe dediğim gibi e, bunu da arada sırada giyeriz. Ama ben Real Madrid formasını çok beğendim. Daha çok beğendim buna kıyasla. Evet. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hangisi daha çok yakışmış? Galatasaray mı Real Madrid mi? Mük olmuş abi demiş. Abi sen ne zaman Fransa'ya geleceksin? Vallahi hiç öyle bir fikrim yok biliyor musun? Sen hiç Fransa'ya gelim diye düşünmedim kardeşim. Abi kızma yakışmamış. <laughs> Niye kızayım oğlum? Ben de diyorum zaten yakışmamış diye. Adana gol mü attı? Yemin et. Hayır ya cidden olamaz. Değil değil mi? Adana gerçekten gol atmadı değil mi arkadaşlar? Bakayım hele, Allah kahretsin ya, nasıl Adana gol atmış olabilir abi? Ben şimdi yayını bitirip şeye gidecektim. Nasıl atmış olabilirler ya? Ya nasıl yemiş olabilirsiniz, Allah kahretmesin ya. Nasıl yediniz abi? Allah'ım ya Rabbim. on iki lira gelmiş Edit X Z'den çok teşekkür ediyorum da golü yediğimiz için sevinemiyorum da böyle şeylere. Neyse arkadaşlar ben şu Arda'nın formasını tekrardan giyeceğim. Bu arada dediğim gibi beni takip etmiyorsanız Instagram'dan takip edin. Onun şimdi hangi sayfadan aldığımı az sonra oradan paylaşacağım. Haberiniz olsun. Evet, gerçekten bu formaya sahip olduğum için çok mutluyum. Artık bir Galatasaray Türk form Türk bayraklı bir Galatasaray formam var. Ama dediğim gibi bu forma benim için çok da, bana çok daha mutluluk verici. Hem Real Madrid'de olduğumu herkes bilir zaten. Hem de e, en sevdiğim oyunculardan bir tanesi Arda'nın formasını giyerek bu yayını kapatacağım inşallah. Gol Belhanda. Belhanda mı atmış? Atar o. Aksaray'dan selamlar. Selam kardeşim. Ahmet Turçevi istifa. Aynen öyle. Vallahi şu Real Madrid formasını üstüme çok yakıştırdım biliyor musunuz? Vallahi çok yakıştırdım. Ben böyle gezerim abi. Sokakta böyle gezerim. <laughs> Sen ne zaman bize geleceksin bilmiyorum. Fener formasını o şimdi içeride ya. Fener ve Beşiktaş içeride şimdi. Adanalıyık Allah'ın adamı demiş. Orijinal forma nereden alınıyor? Orijinal forma mesela Galatasaray'ın alacaksan G S Store Fener. Bu arada Galatasaray'ın forması yok. Ee, o konuda çok isyankarım. Ben geçenlerde birisine Galatasaray forması hediye etmek istedim. Hediye edemedim. Çünkü bak bu çok ciddi bir problem. G S Store'da Galatasaray forması yok. Ya dedim lanet olsun ikinci formayı alayım. Hani deplasman beyaz formayı alayım. Abi onu da bulamadım. Dedim ne zaman gelir? Sonraki haftaya daha sipariş gözükmüyor dediler. Sonraki hafta gelmeyecek dediler. Dedim ne zamandan beri yok? Haftalardır yok. Haftalardır yokmuş. Ve birkaç hafta daha olmayacakmış. Aralık ayına kadar olmayacakmış Galatasaray forması. Rezillik lan. Rezillik. Yani ben böyle hayatımda daha saçma bir şey görmedim. Şimdi sen Zaha'yı transfer etmişsin. İşte ne bileyim yeniden Icardi'yi getirmişsin. Hakim Ziyech falan falan. Ortalığı yakmışsın. Abi nasıl olabilir ya bu? Nasıl yani? Beynim almıyor arkadaşlar. Beynim almıyor. Galatasaray'ın forması yok. Orijinal forma yok Galatasaray'ın. İlginç. altmış sekizden selamlar demiş. Selam.
Gol der misin? Niye böyle bir şey dememi istedin lan şimdi? Neyse arkadaşlar, ben bu yayını artık burada kapatıyorum. Ee, güzel bir yayın oldu. Şöyle forma e, şeylerimi açtığım bir yayın oldu. Dediğim gibi hani bu formayı nereden aldığımı merak ediyorsanız Instagram'dan takip edin. Az sonra oraya hikaye atacağım. Yani beni de Instagram'dan takip etmiş olursunuz. Şimdi biliyorsunuz ben yayınları kapatmadan önce video atarak kapatırım. Bugün videomuzu atalım. Şimdi Icardi videosu arkadaşlar. <laughs> Çok şaşırdınız değil mi? Ben hiç atmazdım normalde Icardi videosu da işte. Arada bir yapıyorum. Öyle öyle şeyler arada bir yapıyorum. Evet, videoyu paylaş. Tamamdır. Haydi herkes bu videoya gitsin. Sizleri öpüyorum kardeşlerim. İyi ki geldiniz yayınıma. Ee, bu videoya giderek bir like olur, bir yorum olur. Hasta mısın? Yok, şu an hasta değilim de sesim birazcık kısık. Bitmesin abi demiş. Bitmesi gerek bazen. Benim Beşiktaş maçını izlemem lazım. Zaten on dakika geç kaldım. Ben normalde Beşiktaş maçlarını kaçırmamaya dikkat ediyorum. Ee, şu an on bir dakika geç kaldım. Hemen bir an önce gitmem lazım da. Oğlum şu Arda Güler forması bana çok iyi hissettiriyor be. Çok güzel gözüküyor vallahi. Çok mutlu oldum. Ne kadar mutlu oldum anlatamam. Anlat deseniz anlatamam. <laughs> Hadi öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yayını kapatalım. Şunu da çıkartalım. Yayını da kapatalım. Ah. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. <laughs> Kamerayı kendime çevirdim. Beşiktaş en iyi der misin? Beşiktaş en iyi dedim. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.